Merhabalar arkadaşlar. Bir önceki video serimizde 10 yılda nasıl 7 kez derece yaptığımdan bahsetmiştim. Şimdi bu 7 derecemde de inanılmaz büyük katkısı bulunan ve esasında bu dereceleri elde edebilmemi sağlayan en güçlü derse ve disipline geldik. Eski adıyla Matematik 1, Mat 1, bugünkü yeni adıyla tyt Matematik. Arkadaşlar daha önceki 7 derecemin her birinde inanılmaz büyük katkısı bulunan matematik bilgim, oradaki ustalığım ve uzmanlığım her bir derecemde vazgeçilmez ve kilit bir rol oynadı. Ve ben bir önceki videolarda da size zaten bahsettim. Sınavda başarılı olabilmenin yolunun matematikteki başarıya çok bağlı olduğunu düşünüyorum. Bu sebeple bugün yeni bir seriye başlıyoruz. TYT matematik taktiklerimi paylaştım. TYT matematik egzersizlerimi paylaştım. Örnek sorular çözdüm. Sınavda çıkmış soruların benzerlerini, sayıların değiştirilmişlerini çözdüm. Bir video serisine başlıyoruz. Bu video serisinde bazı konularda kısa konu anlatımlarına değineceğim. Bazı konularda sadece önemli bulduğum egzersizleri sizlerle paylaşacağım. Bazı konularda ise sadece soru çözümü yapıp geçeceğim. Bu konunun muhtevasına göre birbirinden farklılık gösteriyor. Ama bugün öncelikle nereden başlamalı? Yani hangi konudan başlamalı? Nasıl bir yol izlemeli ve bu konularda nelere dikkat edilmesi gerekiyor? Yani bu konuları niye çalışıyoruz? Bugün TYT Matematik'ten bahsedeceğiz. Bir gün ayt Matematik'te çekeceğim. Ama bugün TYT Matematik'te hangi konudan başlamalı? Nasıl bir sıra izlemeli? Ve bu sırayı izlerken neden böyle bir sıra izlenmesi gerekiyor? Bu konularda öğrenilmesi gereken noktalar neler? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi TYT Matematik'in bence ilk öğrenilmesi gereken iki konusu mantık ve kümeler. Şimdi diyeceksiniz ki abi bu herkesin şeyinde en önde anlatılan bir konu değil. Birçok kişi bunları daha sonra anlatıyor ve ayrı konular olarak anlatıyor ama arkadaşlar mantık ve kümeler TYT matematiğin anlaşılabilmesi için kilit konuların başında geliyor. Mantıktaki ve veya ise bağlaçlarının ne manaya geldiğini anlaşılması mantık soruları için değil, bütün matematik soruları için kilit önem arz ediyor. Problemlerin idrak edilmesinde, olasılık sorularında, işte permütasyon şeylerinde, ayt matematikte çok fazla yerde farkında olsanız da olmasanız da karşınıza çıkacak. Kesinlikle ve kesinlikle ilk halledilmesi gereken mantıktaki bağlaçlar, ve bağlacı ne manaya geliyor, veya bağlacı, ise bağlacı, ancak ve ancaklar. Bunlar çok kritik şeyler arkadaşlar. Kümeler elemanların benzer özelliklerine göre birleştirilmesi ve farklı özelliklerine göre ayrıştırılması yeteneğinin kazanılması çok kritik. Pek çok soruda karşınıza çıkacak. Özellikle kümeler bence mantıktan bile önemli. Hatta tek bir konu seçmek zorunda kalsam en önemli konu bile diyebilirim. Mutlaka ve mutlaka çok iyi anlaşılması gerekiyor. Kümeler noktasında benim kendim yaptığım bir egzersizim var. Size mutlaka mutlaka onunla alakalı bir video çekeceğim. O egzersizi hepinize tavsiye ediyorum. Daha sonra ne geliyor peki? Mantık ve kümeleri geçtikten sonra arkadaşlar basamak kavramı. Şimdi arkadaşlar mantık ve kümeler matematiğin başlangıç kısımları gibi bir şey. Ama basamak kavramı sayıları parçalayabilmeniz için olmazsa olmaz bir konu. Bakın bu çok çok önemli. İlk kazanmanız gereken yeteneklerin başında Sayıları parçalayabilme ve arzu ettiğiniz gibi tekrar bir araya getirebilme yeteneği geliyor. Bakın bu çok önemli. Basamak kavramına göre parçalamanın en temel sonucu bölünebilme kurallarını anlıyorsunuz. Daha sonra asal çarpanlara göre parçalamanın bir adım ötesi de EBOB ve EKOK kurallarını anlamanızı sağlıyor. Asal çarpanlara göre ayırdığınız sayıların en büyük ortak bölenlerini bulabiliyorsunuz. En küçük ortak katlarını bulabiliyorsunuz. Ve bu şekilde ilerlemek çok kritik. Bakın bunlar inanılmaz önemli. Çünkü sayıları parçalayabilmeniz ve tekrar bir araya getirebilmeniz lazım. Sayılar genel olarak iki farklı şekilde parçalanabiliyorlar. Bir, basamaklarına göre. Bu modüler aritmatiğin onluk modülde, yani bizim klasik kullandığımız onluk sistemde basamak sistemi olarak karşımıza çıkıyor. Ve bu basamaklara göre sayıları parçalayabilmek inanılmaz kritik. Bakın ileride bütün şeylerde karşınıza çıkacak. Yani AYT'nin sonuna kadar. AYT matematiği ben 15 günde bitirebileceğinizi söylüyorum. Ama bunu söylerken TYT matematik temelinizin iyi oturması lazım. İyi oturması için kesinlikle ve kesinlikle basamak kavramı, asal çarpanları ayırma, EBOB, EKOK, kümeler, mantık, bu temel konuları çok iyi oturtmuş olmanız lazım. Bunlar sadece TYT kapsamında sizin için önemli değil, bütün ilerleyen konularda sizin için önemli. Daha sonra neler geliyor arkadaşlar? Rasyonel sayılar, üslü sayılar, köklü sayılar geliyor. Rasyonel sayılar, üslü sayılar, köklü sayılar. Arkadaşlar burada kuralları bir konu anlatımında kitaptan okuduktan sonra veya bir video izledikten sonra soru çözerek halledebileceğiniz şeyler. Ama bu sayılarla bir haşır neşir olmanız gerekiyor. Burada çok bir püf nokta, bir egzersiz vesaire yok. Bakın basamak kavramında benim egzersizlerim var. EBOB EKOK'ta tavsiye edeceğim egzersizlerim var. Asal çarpanları ayırmada tavsiye edeceğim egzersizlerim var. Mutlaka mutlaka bunları yapmanızı tavsiye edeceğim. Ama rasyonel sayılar, üslü sayılar, köklü sayılar, bunlar öyle bir egzersizle vesaire değil. Biraz soru çözerek yapılacak yerler. Yani bu işin de bir soru çözme kısmı var. Onlar da buralarda. Peki bunları hallettikten sonra neresi geliyor arkadaşlar? Az önce sayıları parçalara ayırıp birleştirmekten bahsettik. Şimdi denklemleri parçalayıp bir araya getirmeden bahsedeceğiz. Arkadaşlar burada en önemli iki konu özdeşlikler ve çarpanları ayırma. Bakın özdeşlikler ve çarpanları ayırmada denklemleri parçalamayı ve daha sonra arzu ettiğiniz şekilde bir araya getirmeyi öğreneceksiniz. Bunlar çok çok kritik. Bu AYT'deki başarınızı ciddi anlamda etkileyecek bir bölüm. Burada benim tavsiye edeceğim egzersizlerim yine olacak. Bunları mutlaka mutlaka çalışın. Bundan sonra oran orantı geliyor. Nevi şahsına münhasır bir konu arkadaşlar. Oran orantıda yapmanız gereken bir tane egzersiz var. Özellikle doğru orantı ve ters orantının aynı anda bulunduğu denklemlerde bunları nasıl hepsini doğru orantıya çevireceğinizi otomatikman yapabiliyor olmanız lazım. En kritik noktası bu. Daha sonra arkadaşlar problemler geliyor. Bakın TYT matematikte az önce anlattığım temel konuları çalışıp bir noktaya getirdikten sonra esas net artışını bu konuları çalıştıktan sonra nereden yapacağız? Problemlerden yapacağız. Arkadaşlar problemler 10 ila 15 soru arası soru geliyor ve bedava net olarak görüyorum ben. Bakın tek yapmanız gereken şey denkleme dönüştürme kabiliyeti. Bakın birçok arkadaş takılıyor. İşte 6-7 tane farklı konuymuş gibi duruyor. İşte yok kesir problemleri, yok yüzde problemleri, yok kar ve zarar problemleri. Bunların hepsi aslında Yazılı bir metnin denkleme dönüştürülmesi yeteneğinizi ölçen sorular. Kesinlikle kesinlikle çok kolay. Problemler yapamıyorum ben diyen birisi sınavda başarılı olması ciddi anlamda mümkün değil. Ve bunu ciddi anlamda oturtmanız lazım. Çok basit. Bununla alakalı soru çözümleri paylaşacağım. Bundan çok istifade edeceksiniz. Sakın gözünüzde büyütmeyin. Ciddi bir net artışınız olacak. Eğer problemlerde henüz 3 net 5 net arası yapıyorsanız 10-15 nete çok hızlı çıkacaksınız. Bundan hiçbir şüpheniz olmasın. Problemler bittikten sonra arkadaşlar geriye permütasyon, kombinasyon, olasılık. Arkadaşlar bu permütasyon, kombinasyon, olasılık, bunların üçü de kümeler ve mantığın birer uzantısı. Kümeler ve mantığı iyi oturtmadan, bilmeden bunları iyi oturtmak mümkün değil. Ancak bunlar AYT'de çok etkili olacak, çok işinize yarayacak noktaları var. En son çalışacak temel konular bunlar. Geriye bir de ne kalıyor? Fonksiyonlar, polinomlar, ikinci dereceden denklemler. Arkadaşlar fonksiyonlar ve polinomlar, ikinci dereceden denklemler aslında TYT'nin artık AYT'ye dönüşmeye başladığı yerler. Burada öğreneceğiniz temel bilgiler AYT'de çok daha kapsamlı hale alacak. TYT'de zaten buralardan çok soru gelmiyor. Çok kafanızı takmanıza gerek yok. Temel bilgileri öğrenin. Üzerine zaten AYT'de inşa ediyor olacağız. Dolayısıyla arkadaşlar en son toparlayacak olursak. Arkadaşlar 10 yılda 7 kez derece yapmamı sağlayan en büyük yeteneğim TYT matematikteki yeteneğim. Ve buradaki uzmanlıklarım, burada işte seneler içerisinde gördüm. Sizin öğreniminizde eksik kaldığını düşünün bazı ara egzersizler var. Bunları sizlerle paylaşacağım. Bu egzersizlerin üzerine bir de TYT matematiği 3'e ayırıyorum ben arkadaşlar. Temel konular, problemler ve AYT'ye doğru ilerleyen konular. Şimdi temel konular neler? Kümeler, mantık, işte rasyonel sayılar, üslü sayılar, köklü sayılar, basamak kavramı, asal çarpanlar ayırma, EBOB, EKOK, özdeşlikler, çarpanlar ayırma. Bunları öğreniyorsunuz ve bir takım matematik yetenekleri kazanıyorsunuz. Benim bu konularda size vereceğim egzersizler var. Burada konularda kuralları bilmek yetmiyor. Burada belli başlı egzersizleri yapıp bazı şeyleri otomatik hale getirmek lazım. Bazı şeyleri artık tak diye görebiliyor olmanız lazım. Ve bu bence sadece konu anlatımı çalışarak, soru çözerek veya konu anlatımı dinleyerek elde edilebilecek bir yetenek değil. Burada belli başlı egzersizleri tekrar tekrar yapmak lazım. Bunlara ilişkin videolar zaten çekeceğim. Daha sonra problemler geliyor arkadaşlar ikinci kısmı. Problemler bu ilk kısımda öğrendiğimiz temel yeteneklerin üzerine sadece ve sadece tek bir yeteneğinizi ölçüyor. O da sözel olarak verilmiş bir problemin, anlatımın denkleme dönüştürülebilmesi. Denkleme dönüştürme. Bakın denkleme dönüştürmeyi öğrendiğiniz zaman problemler sorularını yapamama şansınız yok. Bakın ben sınava girerken hiçbir zaman acaba yapamayacağım bir problem gelecek mi diye düşünmüyorum. Çünkü çok temel bir mantığı var. 6-7 tip problem sorusunun hepsi aslında birer denkleme dönüştürme sorusu. Problemleri de bitirdikten sonra TYT matematiğin 3. kısmı. Yani ileri konular, ayt matematiğe temel olan, ayt matematikte aslında daha çok açılacak ve genişleyecek olan konular. Neler bunlar? İşte fonksiyonlar, permütasyon, kombinasyon, olasılık, polinomlar, ikinci dereceden denklemler. Bunlar arkadaşlar TYT matematikte temel kurallarını öğrendiğimiz ama burada çok da ustalaşmamıza gerek olmayan, kuralları öğrenip ilerleyebileceğimiz.
Ama ayt matematikte ciddi açılacak, ciddi genişleyecek. Özellikle ikinci dereceden denklemler ayt matematiğin en büyük şeylerinden birini oluşturuyor. Fonksiyonlar keza. Fonksiyonlar ileride ilerleyecek, limite, türeve, integrale dönüşecek. Burada temel bilgileri kısıtlı olarak öğrenmeniz gerekiyor. Fonksiyon öğrenmek problemlere bir faydası yok. Fonksiyon öğrenmek kümelere bir faydası yok. Temel konuların bu konulara faydası var. Temel konuların problemlere faydası var. Ama buradaki konular, en son kalan konular AYT'ye yönelik konular. TYT'nin içerisinde az sorular geliyor. Size benim tavsiyem temel konuları ciddi çalışmanız, ciddi konu anlatım çalışmanız. Benim belli başlı egzersizlerim var. Bunlar da size buradaki belli başlı yetenekleri kazandıracak. Üzerine problemler. Ben burada problemler videoları çekeceğim. Problemler videolarını mutlaka ve mutlaka izleyin. Orada ÖSYM benzeri soruları çözüyor olacağım. Denkleme dönüştürmek ne demek? Uygulamalı olarak göreceksiniz. Henüz matematikte problemlerde ve temel kavramlarda atıyorum TYT matematikte 20 netin altında olan biri varsa zaten bu videolarda inanılmaz ilerleme kaydedecek. Problemlerden ciddi net artış sağlayacak. Sona kalan konuları da yavaş yavaş halledeceğiz. Arkadaşlar bundan sonra belli başlı işte temel konulardaki egzersizlerimi paylaşacağım. Problemler soruları çözüyor olacağım. Ve bunun üzerine en sonunda son konulara dair, AYT'ye yönelik konulara dair bir takım fikir ve düşüncelerimi paylaşacağım. Ufak tefek nasıl çalışmak lazım, nelere dikkat etmek lazım, konunun kritik noktaları neler, bunlardan bahsedeceğim. Sizleri çok seviyorum. En kısa zamanda yeni videolarla görüşmek üzere. Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.